Olimpist. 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 Olimpist.
Ondan sonra size güzel bir patlıcanlı şiş yapacağız. O da biraz farklı olacak, biraz değişik olacak. Şimdi listemizi verelim. Ondan sonra yavaş yavaş geçiş yapacağız. Hem de size beraber sohbet edip bir de yemeğimizi anlatacağız.
Harikasın usta.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Evet, patlıcanlı şiş kebap yapıyoruz efendim. Şimdi ne yapalım? Malzeme listemizi verelim.
Evet.
Sonrasında yemeğimize geçiş yapacağız inşallah. Nezihe Hanım'la beraber yapıyoruz yine yemeğimizi. Efendim 5 adet patlıcan kullanıyoruz. 500 gram dana kıyma, 3 adet domates, 1 adet bayat ekmek içi, 2 çay kaşığı kimyon, 6 adet karışık biber, 1 tatlı kaşığı tuz ve karabiber kullanacağız.
Bayat ekmek içi.
Patlıcanlı şiş kebap için.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, Ayşegül Hanım yavaş yavaş malzemelerimizi saydı. Şimdi biz de gereken malzemeleri ben size tekrardan şöyle bir anlatalım. Ondan sonra geçiş yapacağız. 5 adet bizim patlıcanımız var. Gördüğünüz gibi. Bunları yanımıza doğru çekelim. Patlıcanımızı gördüğünüz gibi bir tane bayat ekmek içi var. Şöyle gösterelim. Bir tane bayat ekmek içimiz var. Ondan sonra yarım kilo kıymamız var. Şimdi Yavaş yavaş geçiş yapacağız. Neler yapacağımızı hem anlatacağız hem de şöyle iç malzememizi hazırlayacağız. İlk önce ne yapıyoruz? Şöyle kıymamızı geniş bir kabın içine alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle ekmek içini biz hafiften biraz ıslatalım. Şöyle çok fazla olmayacak şekilde bir ıslatalım. Ondan sonra şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi bir adet ekmek içini hemen suyumuzla beraber onu güzelce bir şekilde ıslattık. Ve o beklesin şöyle ekmek içimiz. Ve biz de ne yapıyoruz? Şöyle kimyonumuzu içine ilave ediyoruz. Kıymamızın içine. İçine ilave ettikten sonra şöyle tuzumuzu ve karabiberimizi alabilir miyim Ayşegül Hanım?
Tabii ki efendim, şöyle uzatalım. Bu arada şimdi usta yapacağımız patlıcanlı kebapta ekmek kullanmak şart mı yoksa sadece kıymamızın miktarını arttırmak amacıyla? Çünkü sen genelde hani böyle izleyenlerimizi düşünerek bu tür yöntemler tavsiye ediyorsun.
Hayır, ekmek kullanmamız... Evet. Biraz kıymamız fazlalaşsın ve de güzel bir tat versin diye bunda kullanabiliriz ekmeğimizi.
Tamam.
Hem kıymamızı fazla tabii olabilir, o da olabilir.
Kullanmasak da tamam.
Şöyle ben bir tane küçük kaşık alabilir miyim? Hemen çekmecemizden.
Tabii efendim, hemen verelim, rica ederim.
Teşekkür ettim. Şöyle sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi ne yaptık? Kıymamızı koyduk, ekmeğimizi ıslattık ve ondan sonra kimyonumuzu içine ilave ettik. Ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu içine ilave ediyoruz. Tuzumuzu da içine ilave ettikten sonra şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi biraz da şimdi karabiberimizi içine ilave edeceğim. Evet şöyle karabiberi ben çok fazla kullanma taraftarı değilim. Yarım tatlı kaşığı kadar da ben karabiberi içine ilave ettim. Ve ondan sonra hemen şöyle yavaş yavaş kıymamı karıştıracağım. Ama ben daha güzel bir lezzet ve tat olsun diye bir tane sarımsak ve az bir şey soğan kullanacağım. Şöyle rende maydanoz kullanmayacağım.
Peki maydanoz?
Çünkü maydanoz çatlama yapacağı için kullanmayacağız.
Tamam. Ben veriyorum.
Onları ben süslemede kullanacağım. Teşekkür ettim Nezihe Hanım.
Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen ne yapıyoruz? Ben şöyle lezzet versin diye listemizde yok. İsteyen kullanmayabilir, isteyen kullanabilir de. Hemen şöyle çok hafif biraz da soğan, fazla vermiyorum.
Evet ama köfte sarımsak ve soğanla öyle değil mi Nezihe Hanım? Çok güzel oluyor.
Bence de. Evet.
Evet, çok güzel lezzet tat veriyor biliyorsun.
Yani.
Bilhassa soğan. Ne kadar bol olursa evet.
Kesinlikle öyle. O kadar güzel oluyor.
Şimdi ben şöyle ekmek içini gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz onu ıslatmıştık ve ondan sonra şöyle hafiften sıkıyoruz. Evet. Ondan sonra hemen kıymamızın içine ilave ediyoruz. Onu yavaş yavaş şöyle bir yoğuralım.
Tabii erkek kuvvetiyle yoğruluyor bu. <chuckles>
<laughs> Tabii muhakkak ki daha farklı oluyor.
Ben hep ona dikkat ediyorum. Yani, süre ciddi anlamda kısalıyor. Yani erkek kuvvetiyle yemek yaparken bile kadın kuvveti çok çok farklı.
Bayağı kuvvetli o. Doğru. O zaman biz ne yapacağız? En az bir yarım saat önce başlayacağız ya. <laughs> Bir saat yani saatler öncesinden veya hazırlıklar başlayacak.
Zannediyorum öyle, evet. Ama yani, o kadar güzel anlatıyor ve yapıyor ki hani insan hemen böyle önüne malzemeyi koyup aynı şeyi
O kadarına gerek yok Ayşegül Hanım. <laughs> Yapası
Yapası geliyor.
kendisi, evet, yapsın istiyor.
<laughs> Evet.
çok az bir şey yağ alabilirim. Çok hafif biraz. Fazla değil, çok hafif.
Tabii ki şöyle buyurun, yeter mi?
Yeter. Çok çok oldu.
Çok mu oldu?
Çok oldu. Neyse onu ben şöyle.
Evet.
Fazla yağ
Çok az, demek ki bir yemek kaşığı kadar desek yeterli olacaktır.
yeterli. Evet.
Tamam.
Şöyle çok hafif biraz da yağ içine ilave ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Fazla değil. Ben çünkü biliyorsunuz çok fazla yağ taraftarı olmadığım için hemen şöyle iç malzememizi güzelce bir şekilde
Kışın da yazın da patlıcan çok güzel oluyor.
Çok güzel.
Evet.
ve
Patlıcanın zaten biz burada hep böyle artık izleyenlerimiz sağ olsunlar yakından takip ediyorlar bizleri.
Evet.
Kullandığımız bütün malzemelerle ilgili yararları nelerdir, zararı nedir diye.
Çok güzel, evet.
Onları da anlatıyoruz. Mesela patlıcanda hani hep böyle şeydir, biliyorsunuz nikotin var içerisinde.
Ben Evet, evet, onu diyecektim.
Uyarıcı bir özelliği var ama bir de ben araştırdıktan sonra kan yapıcı özelliği olduğunu da öğrendim. Kan yapıyor patlıcan yemek.
Çok güzel. Evet.
Öyle de güzel bir yanı var açıkçası.
Ve bir de tabii yemek programının bilhassa sizin de demin dediğiniz gibi, evde izleyenler için şöyle de bir faydası oluyor.
Strese iyi geliyor.
Yani düşünüyorsunuz her gün, her öğün ne yemek yapabilirsiniz?
Evet.
Ya o kadar çok mesela bir patlıcandan çeşit çıkartıyorsunuz ki, hem onları not alıp, işte malzememizi aldığımızda hani, ne yapalım, derdimiz kalmıyor.
Tabii farklı boyutlarda diyoruz biz hep.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Yoksa o da bir sorun, adını koymak da bir sorun.
<chuckles> Ama zaten biz hep böyle ilk yayınlandığımız günlerde hep ben diyordum işte hanımların düşündüğü, hanımların bir türlü böyle her gün kara kara düşünüyorlar gerçekten.
Evet. Aynen öyle.
Bugün bunu yaptım, acaba yarın ne yapacağımın derdine düşüyorlar. Bugün doyduk ama yarın ne yiyeceğiz?
Evet, evet.
Sabahtan kalkıyoruz, iş güç her şey bir yana, akşama ne yemek çıkaracağım diye düşünüyoruz. Ama böyle farklı farklı sağ olsun ustamız bize lezzetler hazırlıyor.
teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Ve en önemli
İşimizi kolaylaştırıyor
Sizlerle beraber oluyor.
öğün de akşam öğünü tabii ki yani, evet.
tabii ki. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Evet, şimdi iç malzememiz hazır sevgili izleyicilerim. Kıymamız hazır. Kıymamıza ne kullandık? Ekmek içini kullandık. Tuz, karabiber ve kıymamız çok hafif. Ben soğan ve sarımsak da içine ilave ettim. Biraz da kimyonumuzu içine ilave ettik. Şu anda harcımız hazır. Ve şöyle patlıcanları gördüğünüz gibi 5 tane patlıcanımız var. Bize yetecek kadar biz ayarlayacağız. Şöyle bir tane patlıcanımızı alıyoruz. Şöyle sapını hemen bir keselim ve ondan sonra gördüğünüz gibi
Bu tam benlik.
Ya patlıcan
şöyle
Soymadan.
sevenler bir de.
<chuckles> Ay çok severim, evet.
hemen dilimler halinde keselim. Evet. Şöyle şeklini bozmadan hemen ne yapalım? Şöyle
Yani iki parmak gibi falan oldu değil mi o?
evet, hemen hemen.
Benim parmağımla iki parmak.
Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle şişimizi alıyoruz sevgilicilerimiz. Önce patlıcanımızı geçiriyoruz ve ondan sonra çok hafif biraz kıymamızı alıyoruz. Hemen kıymamızı şöyle gördüğünüz gibi onu da şişimize şöyle bir geçiriyoruz ve ondan sonra tekrardan
Evet. Top top köfteler yapıyoruz.
evet, ondan sonra diğer patlıcanımızı şöyle alıyoruz. Ondan sonra tekrar bir parça daha kıymamızı şöyle araya gelecek şekilde hafiften şöyle düzeltiyoruz ve tekrardan hemen şöyle patlıcanımızı ondan sonra tekrardan şöyle gördüğünüz gibi Kıymamızı ve ondan sonra
Evet, ben Nezihe Hanım'a bu arada mangalı yaksın da usta.
tamam, mangalı size bir
Nezihe Hanım,
Evet.
hazırlayın.
kömürleri alalım,
Evde
Yavaş yavaş ısın.
odunları, kömürleri. <chuckles>
kebapçı ortamı olacak bence bu. Hani şiş, ben böylesini inanın hiç evde denememiştim. Hani patlıcan yemeği tabii ki yapıyoruz muhakkak ama hani böyle bir şiş kebapçıda <chuckles> olur bence.
Bence evet. Ama bu fırında güzel olur mu sizce? Bence olmaz.
Olmaz mı?
Bence olmaz.
Neden?
Onu biz böyle güzel güzel mangal tadında yemek istiyoruz. Ben öyle açıkçası şimdi yani bazı lezzetlerde tamam her şey bazen diyorum burada ben her yemek yemeyi
Evet.
Ya ben şu an onu çiğ bile yiyebilirim.
seviyorum.
Çok güzel göründü.
<chuckles> Yemek yemeyi seviyorum diyorum.
Evet.
Hani her farklı farklı lezzetlerin tadına bakmayı severim ama isterim ki bir de böyle yediğim lezzette, yediğim kıvamda böyle aynı lezzeti yakalamayı çok istiyorum.
Evet.
O yüzden inşallah biraz sonra biz de böyle mangalımızı sorunsuz bir şekilde yapacağız.
Ay çok güzel.
Ustamızla beraber.
Şöyle
Gerçekten mi
Yakalım mı?
bir yakalım istersen mangalımızı.
mangalda yapılacak?
Gerçekten <chuckles> Nezihe Hanım da gerçekten mangalda yapılacak.
Şaşırdım çok. Nerede mangalımız?
Gerçekten mangalda yapacağız.
Bizim böyle gizli bir mangalımız var burada.
Evet.
Evet, şöyle camdan dışarıya baktığınız zaman orada bizim bir mangalımız var.
Görünmez.
Orada yapacağız.
Evet, şöyle.
Ama çok şaşırdım hakikaten şimdi.
Evet.
Evet, ben de şaşırdım. Yani bana
Bunu çok merak etmiştim, evet.
da biri anlatsa böyle ben de şaşırdım. Sürprizdi. Böyle çıktım aşağıdan.
Bu bir sürpriz oldu evet yani.
Sürpriz oldu. Evet efendim, bakın robotumuz. Şimdi Nezihe Hanım da yakından görüyor.
Evet.
Sevgili izleyenlerimiz zaten biliyorlar. Robotumuz da.
Ne kadar güzel, bakır bu değil mi?
Bu şimdi bu tarafı şimdi tam olarak ben <laughs> bakır değil bu.
Çok süslü. Evet.
Şimdi saçtan yapılıyor zannedersem bu gövdesi.
Evet.
Ama bu içindeki bakın tava şu şekilde çevirdiğiniz zaman tencere tava oluyor. İçerisinde her türlü yemeği yapıyoruz.
Evet.
Tam bir komple mutfak.
Çok amaçlı bir şey bu.
Mutfağımıza, programımızın adına yakışan harika böyle komple bir set.
Evet.
Çok güzel. Her türlü mangalımızı, her türlü etimizi, her şeyimizi ne yapıyoruz? Biz robotumuzda pişiriyoruz.
Ay böyle çok güzel bir mangal bu.
Sağlıklı, en önemlisi kokusuz.
Hmm.
Kokusuz bir şekilde mangal tadında kesinlikle yaptığınız bütün etleri, bütün kebapları o şekilde yiyorsunuz.
Evet.
Yani artık kışın da işte mangal yakacağım. Yazın da aynı şekilde alternatif enerjili hem tüple çalışıyor hem elektrikle çalışıyor.
Evet, evet. Çok güzel, ekonomik.
Üstelik ekonomik çok cüzi bir miktar enerji gideri var.
Evet.
Yani bir saati yaklaşık 1 TL'ye denk geliyor, öyle değil mi usta?
Evet. 1 TL denk geliyor.
Evet.
Doğrudur.
Gerçekten mi? Bir saatte de çok şey pişer.
Su haznesine Ayşegül Hanım, su haznesine suyumuzu koyalım.
Kesinlikle. Su haznemize de suyumuzu koyalım.
Şimdi o su haznesine de Nezihe Hanım suyumuzu koyduğun zaman kesinlikle koku duman olmuyor. Evde sucuk yap, ondan sonra balık hazırla, ne hazırlarsan hazırla.
Çok güzel.
Kesinlikle evde zerre kadar duman koku olmuyor. Şimdi
Ay çok
Perdeleriniz
biraz sonra zaten göreceğiz.
güzel.
kokmuyor, üzerinize koku sinmiyor.
Evet, eve misafir davet etmişseniz yemek, ağır yemek kokusuyla karşılaşmıyor.
<chuckles> Tabii. Tabii tabii.
Peki bunu nasıl temin edebiliriz ki?
Bunu nasıl temin edebiliriz? Bu sponsorumuzun üretmiş olduğu bir ürün. Reklam aralarında zaten telefon numarasını, iletişim numaralarını veriyoruz.
Evet.
Oradan inşallah size de verelim. Siz de isterseniz temin edersiniz.
Evet, gerçekten çok güzelmiş. Çok şaşırdım.
Hı hı.
Mangal dediğinizde şaka yapıyorsunuz zannetmiştim.
Yo, şaka değil.
Evet ya.
<chuckles> Şaka değil.
<chuckles> Evet.
Komple mutfakta şaka yok. <chuckles> İmkansız yok. <chuckles>
Evet.
Hep gerçekler var diyorsun değil mi Ayşegül Hanım?
Hep gerçekler var.
<laughs> Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi yavaş yavaş
Gerçekten kebapçı ortamı olacak o zaman.
Yani bence de. <laughs>
Evet.
şöyle şişlerimizi yavaş yavaş hazırlayalım.
Şimdi kışın yani dediğiniz gibi kendimizi mahrum bırakmıyoruz. Evimizde her türlü kebap çeşitlerini yapabiliyoruz ama yazın da şöyle bir şey var Nezihe Hanım.
Evet.
Şimdi yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Kömür mangalı kullandığınız zaman kesinlikle kanser yapıcı bir özelliği var.
Zehirleyici özelliği var çünkü.
Tabii zehirleyici bir özelliği var. Ha şunu da tabii ki hani demiyoruz ki illa herkes kötü yapıyor ama yöntemleri var. Yöntemini çok iyi bilmeniz gerekiyor.
Evet.
Ki onu kaçımız biliyoruz?
Ay, ben şimdiye kadar
Bilemeyiz. Ne kadar biz biliyoruz
Tabii
hiç
desek de.
çünkü etlerimiz ne yapıyor?
yapmadım da.
Ateşle temas ettiği için o risk sürekli oluyor.
Tabii.
Onun için
Evet.
Muhakkak ve ateşe çok yakın dediğin gibi usta temas ettiği zaman zaten etin hem yapısını bozuyor hem de kanserojen maddeleri ürettiği için
Hı. Allah korusun.
evet.
tercih etmiyoruz.
Evet.
Kokusu ayrı, zahmeti ayrı, gideri ayrı, yorgunluğu ayrı, öyle değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Yani bir mangal yapacağız diye saatlerce böyle her şeyimizden veriyoruz açıkçası.
Kesinlikle öyle. Yani başlı başına o mangalı yakmak zaten bir dert, bir külfet.
Tabii. Ve kadınlar pek hoşlanmazlar bu tür işlerden. Kebap, et işleri hep erkeklerindir.
Aynen. Evet.
Ama şimdi
A!
Size şöyle verelim artık.
artık
Bu kadar kısa
<laughs>
Nezihe Hanım alsın onu istersen
sürede mi?
Tamam, şunu da
Tamam,
usta.
size verelim.
tamam.
Şimdi artık bayanlar da mangal yapabiliyor.
Siz yavaş yavaş mangal yapın. Ben de size hazırlayayım şöyle.
Şöyle cız.
Ve ilk defa, evet.
Hadi bakalım.
Bugün ne kadar çok ilkim oldu benim.
<laughs> İlkleri mi yaşıyorsunuz?
Kesinlikle öyle, evet.
<laughs> Harika.
A, ve muhteşem bir şey bu.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani buhar bile yok, hiçbir şey yok.
Hayır yok, bir de şöyle bir şey var zaten hani çok aşırı bir duman, ondan sonra koku, öyle değil mi?
Yok işte, yok, evet.
Öyle beklersiniz ama yok. Şimdi piştikçe daha da iyi anlayacağız. Şöyle. Bakın hemen pişiriyor zaten, hemen.
Ay, çok güzel, evet.
Hı hı.
Ve hemen açtınız siz, değil mi bunu?
Tabii. Hı hı. Açtım, hemen ısındı.
Çok güzel. E, demek ki
Usta ellerine sağlık, bekliyoruz.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım. Ben de şöyle hazırlıyorum. Hemen şöyle devam ediyoruz.
Tabii sadece biz mangal yapmıyoruz. Değişik yemekler de hep çorbadan kuru fasulyeye kadar, pilava kadar yapabiliyoruz.
Gerçekten mi?
Hı hı.
E, o zaman yani hiç evde başka tencereye falan gerek yok.
Yani komple mutfak diyoruz biz de zaten.
Hımm.
<laughs>
Bu biraz reklam gibi oldu ama bence hakikaten ilginç, güzel bir şeymiş bu. Ya, edinmek lazım.
İnşallah.
Çünkü insan mutfağında evet, yani malzemesi, sırf yemek yapmakla değil, işte kullanacağın ocağın, tenceren, tavan dediğiniz gibi fırında evet bu güzel olmaz tabii ki.
Tabii. Hı hı.
Ah, ah, kokular gelmeye başladı.
<laughs>
Allah herkese de bu arada tabii, yemeği nasip etsin.
Yemeği nasip etsin inşallah. Bakın şimdi çok güzel bir konuya değindiniz.
Kimseyi de yemeksiz aç koymasın. Evet.
Hani der ya, çok güzel bir sözümüz var bizim böyle İslam dininde. İşte kendisi tokken komşusu aç yatan, Bizden
Bizden de.
Değil, evet.
değildir diye. Şimdi apartmanlarda yaşıyoruz, öyle değil mi? Toplu yaşıyoruz.
Maalesef öyle, evet.
Yani yaşam kalitemiz yok denecek kadar maalesef böyle kısıtlıyız, kısıtlı yaşıyoruz. Bir de böyle bir yemek yaptığınız zaman ortalığı koku saracak.
Çünkü
Mutfağı, apartmanı, balkondan gidecek her yöne.
alanı var, alamayanı var tabii ki.
Evet ama hakikaten şaka bir yana şu an kokuyu alıyor musunuz?
Alıyorum, çok güzel oluyor.
Hayır yani şey kokusu, mangal kokusu.
A, mangal kokusu yok ama çok güzel böyle et ve sebze kokusu geliyor bana.
Yani çünkü böyle yemekler yaptığımız zaman da dediğiniz gibi herkes yapamayabiliyor. Onda da tabii ki dikkat etmek lazım, sağ olsunlar.
Aynen öyle. Aslında tabii, yani, diyelim bu, kaç 5 patlıcandan bu çıktı.
Hı hı.
Evet.
4 kişilik bir aile olsa, komşularına yani küçük küçük dağıtabilir.
Tabii o da olabilir. Paylaşmayı seviyoruz ve ne diyoruz efendim?
Evet.
Bir alo diyoruz. Telefonumuz var. Alo.
Hayırlı akşamlar, selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam, hayırlı akşamlar.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Nasılsınız?
Ayşegül abla, hamdolsun seni sormalı.
Bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Görüyorsunuz güzel yemekler yapıyoruz. Nezihe Hanım konuğumuz bugün sağ olsun bizlere eşlik ediyor.
Evet.
Kendisi değerli bir hanımefendi.
Konuğunuza da hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Almanya'nın neresinden arıyoruz?
Şehrini söylemeyeyim de ben bir aramıştım. İçli köfte tarifi istemiştim.
Evet.
Hatırladınız mı?
Hatırladık ve biz yaptığımızı söylemiştik. Hatırladınız mı?
Evet, hatta tarifini vermiştiniz.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet.
Hatta uyguladım.
Yaptınız mı?
Misafirlerim de yaptım, beğendiler, memnun kaldılar.
İyi bakalım. Ne mutlu bizlere.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi çok fazla bir malzemeye gerek kalmadan böyle güzel yemekler de yapabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz.
Kokular muhteşem.
Ve şöyle patlıcanları güzelce bir şekilde hazırladık. Şöyle domateslerimizi de aralarına daha güzel bir tat lezzet versin diye kullanabilirsiniz. Şöyle kıymamızı da hemen şöyle arasına ilave ediyoruz ve ondan sonra tekrardan patlıcanlarımızı diziyoruz. Dizerken de çok hafif biraz şöyle kendimize doğru çekelim. Eğer siz kıymayı tutturamayacaksanız ne yapacaksınız? İçine bir adet yumurta da ilave edebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Yumurta kıymanızı tutmasını sağlayacaktır. Eğer fırında yapacaksanız veyahut da farklı bir şekilde yapacaksanız yumurta da kullanabilirsiniz. Veyahut da bu bizim yaptığımız gibi de yapabilirsiniz. Şöyle güzelce bir şekilde hazırlamış olursunuz. Şöyle.
Aslında bu ekonomik bir yemek de oldu, değil mi?
Evet.
Ne kadar az bir etten, ne kadar çok.
Hı hı. Bir de yani tabii alternatifler de sunduk. Ekmekle çoğaltabilirler kesinlikle.
Evet.
O şekilde yapabilirler.
Evet.
Ben bunu tencerede yapıyorum.
Hı hı. Dizme şeklinde böyle patlıcan dizme diyoruz biz ona.
Evet ama tabii böyle olamaz işte.
Hı hı. Doğru. Bu arada hangi nereliydiniz?
Maraş, Elbistan, Kahramanmaraş. <chuckles> Evet.
Olay bitmiştir diyor ya, görüşmeyelim, konuşmayalım. Aynen öyle.
Ağız tadı, evet.
<laughs> Evet, gerçekten Türkiye'mizin hemen hemen her yöresinin çok farklı lezzetleri var.
Evet.
Evet, Maraş mutfağı nasıl peki? Et ağırlıklı mıdır genelde?
Et ağırlıklı, bulgur ağırlıklı,
Hı hı.
Baharatlar çok çeşitlidir. Yemeklerde, tencere yemeklerinde su çok az kullanırlar.
Hı hı.
Yani neredeyse susuz pişer diyebilirim.
Evet.
Ve ben Karadeniz geliniyim. Orada da tam aksi.
Ya iki lezzet ama ne güzel buluştu böyle farklı farklı.
Yemeklerde Aynen, aynen. Mesela bir karalahana dolmasını bir Maraş usulü sardığınızda çok farklı bir lezzet oluyor, evet.
<laughs> Evet, farklı renkler, farklı lezzetler, ne güzel.
Evet. Keşke evde de bu kadar çabuk hazırlayabilsek, değil mi?
<laughs>
Benim aklım hep orada çünkü gerçekten en az 2 saat ayırıyorum.
Tabii ama mecbur, doğru söylüyorsunuz.
Yani evet.
Ve biz burada mesela ne kadar tam 2 saatimiz de doldu. Reklam aralarını da çıkarsanız eğer zaten yaklaşık bir buçuk saat bir yayın yapıyoruz ve 1,5 saatte 3 çeşit yemek çıkarıyoruz.
1,5 saat.
Çok güzel, evet.
Yani yetiştirebiliyoruz Allah'a şükürler olsun.
Ve sohbetlerle,
Hı hı. Evet, aynen öyle. Sohbet demişken şimdi.
Simitlerimiz yavaş yavaş oluyor. Şöyle bir simitlerimizi Fatih kardeşim bir göstersin.
Tamam. Simitlerimizi alalım, sonra inşallah Nezihe Hanım'a sorular soralım.
Şöyle bir tamam. Şöyle yavaş yavaş patlıcanlarımız bir yanda pişsin.
yani mutfağı sevmeyen birileri bence bu mutfağı görsün.
<laughs> Gelsin.
Gelsin, çok çabuk yapsın, sonra mutfağından çıkmayacaktır diye düşünüyorum.
<laughs> Beraber yapsın. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Nezihe
Sağ olun.
Gerçekten öyle.
Hanım. Şöyle bir açalım. Sevgili izleyicilerimiz de şöyle görsünler. Bir yandan da patlıcanlarımız pişmeye devam ediyor.
Evet, biz tabii.
Şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz. Şimdi ben de size yavaş yavaş patlıcanlarımız pişerken sevgili izleyicilerimiz bizden hazır ev yapımı döner istemişti. Onu inşallah biz yapalım önümüzdeki hafta ama şöyle tekrardan bir anlatalım.
Tamam, onu da anlatalım.
Ondan sonra önümüzdeki hafta onun için hazırlayacağız, yapacağız. Şimdi 1 kilo kıyma aldınız, eve getirdiniz. İçine bir tane sarımsak ve bir buyurun.
Öğretmenim, kıymamızı nasıl alacağız?
Evet, kıymamızı nasıl alacağız? O da güzel bir soru. Kıymamızı orta yağlı alacağız. Orta yağlı, çok fazla yağlı olmayacak.
Çünkü hakikaten önemli biliyorsunuz.
Orta yağlı, evet.
Etin neresinden ne yemek yapacağız?
Çok aşırı,
Ve kıymadan mı döner yapılacak?
Evet.
evet. Aslında şu var.
Yalnız Nezihe Hanım böyle şaşırdıkça şaşırıyor.
Çok evet. <chuckles>
<laughs>
Aslında şu var biliyorsunuz Ayşegül Hanım. Ben çok yağlı kıyma taraftarı değilim. Çok fazla yağlı kıyma almayacağız. Yani yağ çok fazla kullanmayacağız. Hayatımızda yağı uzaklaştırmamız lazım. Orta yağlı kıyma alacağız sevgili izleyicilerimiz. Kıymamızı getirdik.
Orta yağ.
Hatta siz döneriniz daha güzel olmasını istiyorsanız içine 100 gram kuzu döşü veyahut da kuzu etini de kullanabilirsiniz içine. Onu güzelce bir şekilde kıymanızı getirdiğiniz eve bir kabın içine koydunuz. İçine tuz, karabiber, pul biber ve az bir şey de kimyon ilave edin. Bir tane sarımsak ve az bir şey de soğan rendeleyin sevgili izleyicilerimiz. Bir adet yumurta içine kullanıyoruz. Ondan sonra köftemizi güzelce bir şekilde yoğuruyoruz. Ve yoğurduktan sonra onu hemen güzelce bir şekilde kalıp halinde rosto köfte gibi de veyahut da farklı bir şekilde veyahut da şöyle patlıcanı gördüğünüz gibi bu şekilde de onu bir hazırlayın. Güzelce bir şekilde onu streçe sarıyorsunuz.
Güzelce bir şekilde streçe sardıktan sonra ne yapıyorsunuz? Dolabınızın buzlu kısmına diye tabir ettiğimiz şu buzlu kısmına atıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Buzlu kısmında 4 saat veya da 5 saat iyice bir donsun. O donduktan sonra dolaptan alıyoruz ve üzerindeki streçi açıyoruz. Üzerindeki streçi açtıktan sonra ne yapıyoruz? Bıçağımızla hafif hafif dokunup onu dilimler halinde kesiyoruz. Hemen tavamızı koyuyoruz. Tavamızın içine çok fazla yağ olmayacak. Az bir şey yağımızı koyuyoruz. Ondan sonra o dilimleri, kestiğimiz dilimleri hemen tavamızın içine koyuyoruz. Hafiften çeviriyoruz. O zaten hemen çok çabuk pişiyor. Onları tabağımıza alıyoruz. Yanına pilavımızı yapabiliriz. Yanına ekmeğimizi koyup İskender şeklinde de yapabiliriz. Hemen hazır bir şekilde de yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Çocuklarınıza da yedirebilirsiniz.
Çok güzel.
Elinize sağlık.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
<laughs> Ağzınıza sağlık. Ama bir de burada işin püf noktası ne? Usta yoğurmak. Öyle değil mi? Çiğ köfte kıvamına gelene kadar hamur yapacağız böyle, yoğuracağız.
Yoğurmak, evet. Yoğuracağız. Evet.
Çok önemli çünkü ben senden görmüştüm. Daha önce biz yapmıştık çünkü burada ustayla beraber. Hatta Kurban Bayramı'nda yapmıştık. Demiştik ki etlerimizi nasıl değerlendireceğiz?
Çok güzel.
Tabii kemiklileri ayrı ayırdık. Ondan sonra döner yaptık. Farklı farklı burada kavurma yaptık.
Evet.
Döneri de o şekilde yapmıştık. İzleyenimizin demek ki hafızasında kalmış. Bir daha istedi tarifini.
Evet, çok güzelmiş. Bana da ilginç geldi, evet.
Ama bunu da inşallah siz de önümüzdeki hafta izlerseniz eğer söyleyelim.
Kesinlikle izleyeceğim, evet.
Önümüzdeki hafta içi gün verelim usta.
Gün verebiliriz. Hangi gün yapalım? Salı ve çarşamba günü yapabiliriz.
Tamam. Salı veya çarşamba günü döner yapıyoruz.
Çarşamba günü.
Ev yapımı döner.
Döner yaptığımız gün bir de hazır mülfede bir tatlı yapacağız. Baklava yapacaktık. Onu da yapalım.
Hazır milföy baklava da yapacağız.
Evet.
<laughs>
Çünkü bir sözümüz vardı.
Bildiğimiz milföyle mi
Evet,
Evet.
yapılıyor?
milföyle.
Bildiğimiz mülfeden hazırlayacağız.
Ay, çok
Ay
Onu güzel bir...
enteresan.
bugün yemek üzerine konuşuyoruz. Ne kadar güzel böyle yemek yemek yemek.
Evet.
Acıktık. Acıkmadınız mı?
Acıktınız değil mi?
Çok kokular gelmeye başladı.
<laughs> Acıktık, biraz sonra inşallah yemeklerimiz pişsin.
Aslında o şeyleri,
Evet. Şöyle Fatih'im görüyorsun değil mi? Yağ akışını görüyorum canım kardeşim. Görüyorsun değil mi? Kesinlikle yağ kalmıyor.
bu yapılan yemekleri
Ve o yağ suyla birleştiği zaman kesinlikle ortaya koku, duman, iz çıkmıyor.
çıkmıyor, evet, hakikaten.
Nezihe Hanım bir soru soracak usta sana.
Ben şunu düşündüm, yani mesela bugün benim öğrendiklerim, yani hem çok kolay göründü hem çok çabuk oldu.
Evet.
Yani bana hoş geldi işin açıkçası. Yani bunları mesela insanlar nereden daha sonrasında bulabilirler mesela? Evet.
Ve videolarımızda
Şimdi Nezihe Hanım da burada zaten medya ile ne kadar ilgili olduğunu gösteriyor. Şimdi hani diyor ya
evet.
Evet.
<laughs> işi neyse kişinin öyle bir laf vardı, unuttum bir an.
<chuckles> Evet.
Ailesi meslek kişinin diye.
Ailesi neyse kişinin.
Hakikaten öyle yani, ilgili olduğunuz buradan da belli.
Evet.
İnşallah ustamız bekliyoruz tabii. Herkes bunu soruyor zaten.
İnşallah onu yapacağız. Zaten önümüzdeki ay kitabımız çıkacak.
Şimdiden de istekleri aldık. Bir sürü izleyenimiz ulaşıyor bizlere.
Bir de hakikaten hani hem göze gelen, çünkü sofraya getirdiğiniz yemeğin tadından önce şekli de çok önemlidir.
Adres bırakıyor. Tabii. Tabii ki göz doldurması. Önce gözümüz doyacak, sonra midemiz doyacak.
Aynen öyle, evet.
Biz de buna önem veriyoruz.
Bu arada şimdi Nezihe Hanım güzel işlerle uğraşıyor dedik. Medya sektöründe dedik. Televizyon programları yapıyor. Farklı yine programlarla ilgili yapımcılığınız var.
Yapmıştım, evet.
Bir de diksiyon dediniz.
Evet.
Öncesinde konuştuk.
Tabii ki yani şimdi bugün diksiyon konuşmak demek, iyi konuşmak, güzel konuşmak demek, kendini ifade edebilmek.
Hı hı. Kendini güzel ifade etmek.
Evet Ayşegül Hanım.
Evet, patlıcan kebaplarımız da güzel bir şekilde efendim pişmeye başladı değil, artık sonlara doğru geldi.
Devam ediyor.
Pişti diyebiliriz.
Bunu kavuruyorum.
Evet, şöyle soğanımızı ilave edelim. Yavaş yavaş siz kavurun. Ben de şimdi size biberleri de hazırlayayım. Hemen biberlerimizi de içine ilave edelim.
Tamam.
Şöyle soğanlarımızı doğradık sevgili izleyicilerimiz.
Üzerine de çalışmalar yapabiliriz.
Evet.
Ama tabii burada harfleri, sesli harfleri ele alıp açık ve kapalı şekilde okumayı, seslendirmeyi de pratik yapmak gerekir.
Hı hı. Tabii bunun üzerine yine böyle yayınlar var, öyle değil mi?
Var.
Kitaplar var. Ondan sonra şimdi internet üzerinde birçok biz böyle vaktimizi geçiriyoruz.
Kesinlikle çok, evet.
Değişik değişik şeyler mesela işte kimi insan chat yapıyor. Farklı farklı böyle zamanını öldürüyor. Onu yapmamak lazım tabii ki. Böyle güzel şeyler de öğrenmeliyiz.
Salçamızı bir alalım içine.
Tamam.
Nezihe Hanım bu arada pilavı yapıyor ama
Ve çok...
Yapıyor, evet.
anlatmıyor bize neler yaptığını.
Şöyle bir anlasın neler yaptığımızı da. Salçamızı içine ilave ettik. Ve salçamızı da içine ilave ettikten sonra ben şöyle bir tane daha kaşığımızı alalım.
Evet. Bu aslında benim yaptığımın tersi oldu.
Tersi mi oldu?
Ben yağ, salça, sonra sebzeler, sonra da bulgur.
Evet, şöyle. Hatta yerde değiştirebiliriz.
Ve bulgur pişmiş gibi görünüyor. Çok enteresan.
Kebaplar hazır.
Ben bu robotu çok sevdim.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet, bu benim olsun.
Tamam. O senin olsun.
<chuckles> İki tane çünkü.
Sizin olsun.
Daha çıkacak mı acaba bunlardan?
Ayşegül Hanım bunları akşam giderken evine götürüyor. Sabah kendi beraber getiriyor. Kimse almasın diye.
Gerçekten mi?
Çok seviyor o, biliyorsun. Onun için <laughs> koltuğunun altına alıyor.
Ama sevilmeyecek gibi değil.
Evet, akşamları giderken kendi beraber götürüyor.
Şaka.
Sabah. <laughs>
Yalnız burada bizim söylediğimiz hiçbir şey şaka değil biliyorsunuz Nezihe Hanım. Siz bugün böyle şoktan şoka giriyorsunuz ama <laughs> şaka
Evet, evet.
Şimdi
şaka. <laughs>
Bence de evet yani.
evet, yemeğimiz.
De tabii öğrenmiş oluyoruz.
Hı hı, tabii ki.
O da çok güzel.
Tabii ki. Evet, bugün gerçekten böyle dolu dolu bir program geçirdik Nezihe Hanım.
Evet, şöyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ay ben size teşekkür ediyorum. Mutfağınızda ağırladınız.
Estağfurullah. Özellikle yemeklerle ilgili böyle hep yemekler üzerine sohbet etmek daha da tabii ki bizleri mutlu etti.
Evet.
Sevgili izleyenlerimiz için de yine tekrar etmiş olduk.
Evet.
Bakın patlıcan kebaplarımız da çıktı. Harika görünüyorlar. Nasıl pişmişler görüyor musunuz? Nasıl pişmişler Nezihe Hanım?
Evet, sunum da çok güzel.
Ya
Evet ve çok kısa sürede gerçekten o robotlar beni şaşkınlığa uğrattı, öyle söyleyeyim. Çünkü böyle bir şey yapmak bir kere ve bulgur pilavının başına ben geçtim. Yağ çok çabuk kızdı.
Hı hı.
Yani onlar çok çabuk pembeleşti.
Tabii mutfakta şimdi işimizi
Evet.
Evet.
kolaylaştıran böyle güzel aletler kullanmak da her açıdan bizlere tabii ki fayda
Evet.
Tabii
sağlıyor.
Demek ki her eve lazım.
ki bir de şu var, bir de biliyorsun buna bir de ilaveten bir de tüplü alternatif tüp de kullanabilirsin.
Öyleymiş, Ayşegül Hanım söz etti.
Tüp ilave ettiği zaman ve daha hızlı bir
Evet.
Tabii.
pişirim sağlıyor.
Çok güzel zaman geçirdim. Teşekkür ediyorum.
Biz de
Biz teşekkür ediyoruz.
Allah'a emanet olsun seyircilerimiz.
teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizler kadar güzel bir günün sonuna geldik ama yarın yine buradayız. Yarın yine ekranınıza birbirinden değişik, birbirinden güzel yemekler olacak. Yarın görüşmek dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.